Sanki bir yeraltı nehri çağlıyordu. Gözlerim yollarda bekler dururum. Nerede kardeşlerim diyordu bir ses.
Kapa lan çeneni Arap piçi.
İlk kıblesi benim ulu nebinin.
Doğu Türkistan'da Türkler ölüyor. Ağzını açıyoruz lan kahpe.
Unuttu mu bunu acaba herkes? Burak dolanırdı yörelerimde.
Devam.
Her miraca yol veren hız üstüydüm.
Devam et.
Bellidir kutsallığım şehrimin isminden.
Gitsin mi askerler de savaşsın bizim orada hadi.
Her yana nur saçan bir Kudüs'tü.
Hadi. Kodumun korkası. Git lan savaşa git savaşa.
Hangi o günler ki binlerce mümin, nebiler yüzü suyu hürmetine cevaba erişen dualar vardı.
Buradan böyle sözler söylemek kolay oğlum git. Lan askere git askere git askere git lan.
Şimdi kimsecikler varmaz yanıma.
Korkak. Korkak.
Elemanın kurduğu üstünlüğe bakar mısın ya? Elemanın kurduğu üstünlüğe bakar mısın dayı metroda? <laughs> Dayı fena bir üstünlük kurmuş bak. Fena bir üstünlük kur- kurmuş yani. Starbucks'lar bomboş şu an. Okey, iyi bok yediniz. Ee, ülkeye doğru dürüst vergi veren, gayet e, Türkiye'nin kalkınmasına yardım eden bir kuruluşu boşalttınız. Müşterisi yok şu an. Bayağı güzel yaptınız amına koyayım. Gittik, anlattım değil mi ben geçen gün olanı? Kola var mı dedik etçi lokantasına. Bayağı da büyük bir lokanta. Kola yok, boykot var dedi. Dedim ki Sprite var mı? Sprite var beyefendi. Kutu mu dedi, bir litrelik mi? Yarram. Herkes dayı göst bak gösteriş peşinde herkes. Bizim Gobs tayfa var ya, mosmor oldu gülmemek için dayı. Bak gülmemek için mosmor oldu herkes. Dedim Sprite var mı? Var dedi. Fanta alan oldu, Sprite alan, sadece kola yok. Ya dayı bak, Türkiye'de şunu yapanların yüzde doksan dokuzu sadece şov kesmek için. Yani ben daha iyi Müslümanım, ben daha gerçeğim, ben kendi içini rahatlatmak için yapan da var. Ama ya dayı deprem konusuna girersek, Bahadır, deprem konusuna girersek, depremde bir sürü orospu çocukluğu yapan firma, tamam mı? Bir sürü orospu çocukluğu yapan firmanın cezasını sen kendin kesersin, bir daha kullanmaz, tamam mı? Onların ayıbını bireysel olarak bu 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 yazdım, bunlar bitti dersin, biter. Mevzu orada biter, anladın mı? Ama o kadar çok firma var ki, şimdi isim vermeyeyim, hepimizin kullandığı devasa firmalar, amına koyayım, telekomünikasyon firmaları ödeyeceğim deyip bu kadar yok iki milyar dolar yardım yapacağım, iki milyar T L miydi dolar mıydı tam hatırlamıyorum. Yapacağım deyip yapmayan bir sürü firma var amına koyayım. Yani o zaman ne diyeceğiz? Hiç yapmamak mı daha kötü, yapacağım diye söz verip ee, yapmamak mı daha kötü? Yoksa yardım kuruluşu olup dünya kadar para toplayıp siktir etmek mi daha kötü, anladın mı? Böyle sınıfları var yani bunların. Dayı Türkiye'de o yüzden herkes kendi etiğiyle, kendi ahlakıyla yaşamalı. Bir de bu ahlak bekçileri var yani, anladın mı? Bir de bunlar var. Bunlar da dayı işte sağa sola, ya baba misyoner misiniz ya? Ya ne, ne şunun bana hadi anlamını söyle. Ne işe yarıyor bu? Bunu yapmak ne işe yarıyor? Hadi söyle ya bunu.
Yeraltı nehri çağlıyordu. Gözlerim yollarda bekler dururum. Nerede kardeşlerim diyordu bir ses.
Kapa lan çeneni Arap piçi.
İlk kıblesi benim ulu nebi'nin.
Doğu Türkistan'da Türkler ölüyor. Ağzını açıyoruz mu lan kahpe?
Unuttu mu bunu acaba herkes? Burak dolanırdı yörelerimde.
Devam.
Her miraca yol veren hız üstüydüm.
Devam et.
Bellidir kutsallığım şehrimin isminden.
Gitsin mi askerler de
Bu arada ters etki yarattığını düşünüyorum ben bunun. Yani insanlar zaten nerede ne olduğunun farkında. Bir de bunu yaparak ama yani bir insanlara ters etki yaratılıyor diye düşünüyorum ben ya. Çünkü bende hiç öyle işe yaramıyor. Ben zaten neyin ne bok olduğunun, kimin orospu çocuğu, kimin ne olduğunun farkındayım. Ben de ben de seçim arabasıyla aynı şey. Yok dayı, bu daha daha uç bir nokta bu. Sebebi de şu. Ya bu kadar hassas bir olay, bu kadar hassas bir olayı gelip senin gözünün önünde bunu yapınca ne yapıyor biliyor musun? Ben bak duyarlıyım. Ben gerekeni yapıyorum ama sen orospu evladısın. Sen yapmıyorsun diyor sana. Seçim arabasında öyle bir şey yok. Bunda gelip diyor ki sana ben bak ben adamım, ben tepkimi gösteriyorum ama sen orospu çocuğusun. Sen oturuyorsun orada. Sen orada oturarak bir yarrağım yemiyorsun diyor. Yani seni bayağı rezalet duruma düşürüyor. Starbucks'ta da Starbucks'ta da bunu yapıyorlar dayı. Dayı muhafazakar insanlar arasında reputation kasma olayı var. Ee, terfi falan alıyordur. Ya tabii canım, bunların kendi iç sistemleri falan vardır. Orada iç sistemlerde bu şimdi bu çocuk ödüllendirilir mesela, anladın mı? Jahrein Özlem Gürses'e bir şaka yapıyor. Ne ya bu?
Boyum bir altmış sekiz gerçi. O bakımdan biraz sıkıntı olabilir diye düşündüm. Yani, eee
Me- mezar biraz küçük olur.
<chuckles> Sıkıntı olur mu dersin?
Yani az yer kaplar.
Bu kim ya?
Abi bu çok darkmış ya. Bu çok darkmış bu arada ya.
<laughs>
Niye öyle demişim ya?
Dayı senin dark dönemler. Dark dönemler dayı. Bu ne?
Dayı mezar küçük olur, anladın mı?
Ben anlamadım ha ne dediğini, ne söylediğini.
Konu neydi bilmiyorum ki dayı, öyle tek başına öyle konteks mi olur?
Bu ne?
Çok eğlenceli.
Dairede yaşayan kişi internet sorunları yaşıyor benim yaşadığım gibi. Ev sahibini çağırdı. Neyse adama yazık olmasın.
Böyle kapı karşı komşu.
Ne? Ne?
Dayı interneti yok karşı komşusunun. Kapısını vuruyor yumrukla. Kendi şifresini paylaşacak.
Çok güzel, devam.
Merhaba. Baykuşları sever misin? Baykuşları sever misin?
Ne?
Ha, tamam. Hiç.
Ee, var.
Chago! <laughs> Dayı şimdi T C K <laughs> kaçıncı maddenin kaç madde ihlal etti tekte?
Hadi suç mu ya? E, T C T C K ananın amı dayı.
<laughs> Tekte altı madde falan yedi değil mi şimdi?
Bu neydi?
<laughs>
Ne? Bilmiyorum. Cago.
Dayı herhalde baykuş seviyorum dese internet şifresini verecekti.
Hayır, ben şeyi anladım. Komşusunun internet olmadığını nereden biliyor?
Ne bileyim, analiz etmiş. İnternetimiz yok.
Nasıl?
Herhalde gelen giden var. Abla yaşa...
Dayı ben videonun başından beri bunu düşünüyorum. Karşı tarafın interneti olmadığını nereden biliyor? Olay o değil diyorsunuz da arkadaşlar benim kafam sizinki gibi çalışmıyor.
Wi-Fi şifresini verecektim
Wi-Fi <laughs> şifresine bak.
ama baykuşları sevmiyormuş. Olmaz.
Kaç metre hızla gidiyor?
Dayı nasıldı? Nasıl biri? Bak söylemiyor kendi yayınlar. <laughs> Exclusive content olduğu için konuşmuyor.
Testi yapacağız. Kronograf burada ve ilk başta dokuz milimetre. üç yüz altmış iki. üç yüz altmış bir. Ve şimdi kırk kalibre.
Düştü muhtemelen, ses gitti.
iki yüz seksen metre.
Yo, burada.
<laughs> O zaman harbi exclusive.
iki yüz yetmiş yedi metre.
İzliyorum lan.
beş elli altı Full Metal Jacket. dokuz yüz yirmi iki. dokuz yüz on bir. Ve şimdi yedi nokta altmış iki çarpı otuz dokuz bildiğiniz A K kırk yedi Kalashnikov mermisi. yedi yüz yirmi beş. yedi yüz otuz sekiz. Ve şimdi babaların babası altmış beş Creedmoor. Bildiğiniz G üç mermisi gibi büyük bir mermi. sekiz yüz otuz.
Bini geçen yok mu hiç?
Mermiler saniyede kaç metre hızla gidiyor?
Şimdi ben normalde bilgisayardan anlayan bir insanım. Ofisteki
Geldi gene yalancı bak ya Allah'ım ya.
bilgisayar işleri de genellikle bana kalıyor. O günlerden biri değil bu. Bir gün evde oturuyorum. Telefonu böyle çıkardım. Ofisteki bütün bilgisayarları neredeyse ben kurduğum için benim hep hesaplarım açık. Bir sürü bilgisayar var. Hepsinden kaldırıyorum hesabı diyor. Ne gerek var dedim ya. Mustafa var bizim. Mustafa da marketing direktörü bu arada. Mustafa'nın bir saniyesi bir buçuk milyon dolar. Mustafa'nın MacBook Pro'su kaldır dedim. Bir anda mail geldi. Dedi ki bütün veriler silinecek, bilgisayar sıfırlanacak.
He fucked up.
Bütün, bütün veriler mi silinecek? Anında Mustafa'yı aradım. Mustafa açmadı. Yazdım Mustafa. MacBook yanındaysa dedim. Kır dedim o MacBook'u. Mustafa'dan tabii geldi iki saat sonra bir mesaj. Ömer dedi MacBook ofiste. Ben de evdeyim. Abi evin nerede? Sultanbeyli'de. Abi dedim geçmiş olsun. Ofise geldim. Açtım bilgisayarı, dedik hello. Yani mesela ben bilgisayarımı açıyorum. Bu bilgisayarla uğraşırken yan bilgisayarı bozdum, çok oldu. Ama evimde otururken Sultanbeyli'deki adamın ofisteki bilgisayarını formatlamam daha üzerine koyabileceğim bir şey değil yani. Ömer'le anılar.
Bu adamın bak bütün ekstrem olaylar bu adamın başına geliyor. Bütün garip olaylar, bütün uç hikayeler hepsi bu adamda. Hiç kimsenin yaşamadığı bir kişi var o kadar. Anı bu adamda. Bu kadar anı var bu adamda. Ya inanılmaz bir...
Köfteci Yusuf'la köfteci Ramiz'i karşılaştırıyoruz. Köfteci Yusuf. Bir porsiyon köfte alacağım, bir de ayran alacağım. Köfteci Ramiz. Bir porsiyon Ramiz köfte alacağım, bir de ayran. Yusuf doksan altı, Ramiz yüz elli iki lira tuttuk. Geldi.
Batu öyle değil dedi.
Bir bunların arasından bir tanesi plastik gibi ama hangisi söylemiyorum. Ama harbi plastik gibi.
Bugün
Yiyen biliyor markayı, direkt yazmayın ama. <laughs>
köfte karşılaştırması yapacağız. Tartarak başlıyoruz işe. Ramiz'in köfteler yüz otuz üç gram. Yusuf'un köfteler iki yüz gram yazıyordu. Bakalım iki yüz gram mı? yüz elli gram çıktı. yüz kırk sekiz gram hatta. Oğlum yapmayın şunu, yüz kırk sekiz gram satıyorsanız yüz kırk sekiz gram satın. Neyse abi. Yusuf'un köftesine bakıyoruz. Güzel bir köfte. Ramiz'in köfteye bakacağız.
Bak Yusuf iki yüz gram satıyor, yüz elli gram köfte var. Osmanlı'da olsa kafasını kesiyorlar daha şu an.
Bu da gayet iyi. Hemen soslarını deniyorum. Bu Ramiz'in sosu hayatımda yediğim en güzel soslardan biri olabilir. Yusuf'unkini deniyoruz. Evet, yaklaşmış. Biraz daha falçası fazla. Yusuf'un küçük ayran, Ramiz'in büyük ayran.
Bu ekmeğin darısı kaç gelir?
Pidemsi bir ekmek var köfteci Ramiz'de. Yusuf'ta böyle somon ekmeği var. Salata var Yusuf'ta. <laughs> Bir tane domates koymuş Ramiz. Sonuç olarak kesinlikle elli liralık bir fark yok.
Ekmekten çalarsın da utanmaz mısın fırıncı?
Her türlü Yusuf alıyor ama bu hoşuma gitmedi. iki yüz gram yazıyorsan iki yüz gram ver abi.
Mochi?
Mochi böyle e, amcık kıvamında bir Japon tatlısı.
Hı hı.
Bizim lokum gibi düşünebilirsin ama çok yumuşak.
Neyle yapılır?
Nişastayla yapılır genel itibariyle. Aşırı yumuşaktır. Amcık kıvamı bildiğin. Ben çok sevmiyorum. Kendi yapmışlığım da var. Zehra Hanım niye kızdınız yani? Zehra Hanım ya Allah Allah.
Zehra, Zehra Hanım ne diyor?
Hamur yaparken de kulak i- iğrençsin dedi bana da yani hamur yaparken de kulak memesi kıvamında diyoruz.
Zehra ne yazmış dayı?
Yani bu da bir organdır sonuçta. Niye, niye, niye kızdınız Zehra Hanım?
Zehra Hanım neden kızdı? <laughs> Yakalandım.
Zehra Hanım ama direkt iğrençsin de.
<laughs>
Ama gerçekten Zehra Hanım yeseniz bana hak verirsiniz, gerçekten amcık kıvamında.
Hangi? Ha.
Dayı bunu e, böyle şeyle dövüyorlar.
Yes.
E, şimdi dövecek zaten.
Dayı bu şey mi?
İnşallah.
Tahta bir şeyin üzerinde üç tane adam geçiyorlar.
Aynen. Ha ça ça ha ça ça ha ça.
Ritimli bir şekilde vurdukları bu mu?
Aynen o bu evet. Ama dövmek zorunda değilsin. Ben bunu kendim yaptım. Öyle dövmedim yani.
Yaptın kendin.
Tabii tabii. Bu biraz hani işin traditional ayağı, anladın?
Anladım. Niye her yerden buhar çıkıyor? Gerçi hava soğuk, o biraz sıcak.
Sıcakken dövüyorsun dayı.
Doğru.
Dayı şimdi amcık kıvamını göreceksin bak. Hiç şaka yapmıyorum.
E bu bildiğin hamur oldu ama ya.
Bekle dayı.
Dayı mochi çok lezzetli ama en önemli malzemesi glutinous rice flour, diğer malzemeler ile oluyor ama kıvamı onsuz tutmuyor.
İğrençsin.
İğrençsin. Devamı nerede dayı? İğrençsin.
İğrenç.
Dayı iğrençsin.
Bu güzel bir video.
Hı hı. <laughs> Aha lan. Düştü biri. Has siktir, herkes buldu mu birini? Bu bir tek No Girls. <laughs> Güzel. <laughs>
Dayı bunu anlayamazsın sen ya.
Deneyeceğim. Söyleme. Tüyo verme, bitsin, ben ne anladığımı söyleyeyim.
Excuse me, can you show me how this works? It's my first time. How did you do that?
Ne oldu? Yemin ederim bir yarrağımı anlamadım. Bir bok anlamadım.
Abi anlatmayacağım. Bunu bir tek Almanya'da yaşayanlar anlar.
Dayı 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 olmaz. Vallahi olmaz. Harbi anlat.
Şimdi Amerika, şey, Almanya'da bazı böyle makineler var. Görüyorsun orada bak göt deliği gibi.
Evet.
Almanya'da içtiğin her içeceğin şişesi para verir.
Tamam. Bunu biliyorum.
Şişenin parasını içinden ödersin. Tamam mı? Bu makinelerde o şişeleri okur. Sana en son bir tane şey basar, fiş basar. O fişle ya gider paranı alırsın ya da alışverişini yapıp indirim yaptırırsın oradan. Tamam mı?
Hı hı.
Ee, bu da gidiyor işte şişeleri geri vermeye ama istediği kadar denese de okunmuyor barkodlar. Ondan sonra yardım eder misiniz diyor. Almanın birisi alıyor bir koyuyor direkt okunuyor. Çünkü o şeydir yani. Gergin olmayacaksın, uzman olacaksın. Attığında okuyacak kardeşim. Ben mesela tekte okuturum. Uzmanıyım çünkü. Ama mesela sen gitsen, Selin gitse sekiz kere falan atarsınız içine.
<laughs> Tekte yapıyor peki. Arkadaki kadının şişesinin üstünde muz vardı. O detay ne?
Çöpten getirmiş. Şimdi mesela bundan yaşayan insanlar da var. Yani mesela gidiyorsun bir tane barın önünde bira içip içip o bira şişelerini oraya bırakan tiplerin bira şişelerini topluyorsun dayı.
Hı hı.
O gün bir on euro, on beş euro kazandın yani. Oradan yaşayabilirsin.
Biz çocukken Türkiye'de bira şişesi toplayıp iade edip para kazanan adamlar vardı. Aynı usul o zaman.
Bir de bunun bu elemanın gir bak şeyine onun karakterleri var. Ee, Almanya'ya yerleşmiş İngiliz bir çocuk bu.
Hı hı.
İngilizler ve Almanlar çok seviyor bunu. Bunun işte bazı karakterleri var. O mesela çocuk emziren Alman kadın.
Bunu birebir yaşadım ben.
Kızdı mı böyle sen geçtin diye?
Hayır hayır, ben Türkiye'ye geldim <laughs> yıllar sonra. Kırmızı ışığı bekliyorum. Yağmur yağıyor. Muhasebeci var yanımda. Selin de var. Para yatıracağız işte şeye. E, sen söyle, defterdarlığa gidiyoruz. Yağmur yağıyor. Araba yok. Ama kırmızı yanıyor yaya. Ben bekliyorum. Bunlar geçti karşıya, dönüp bana baktılar böyle. Böyle uzaylıymışım gibi baktılar. Ne yapıyorsun dedi böyle Selin.
Hı hı.
Kırmızı yanıyor dedim. Aşkım sen salak mısın dedi.
<laughs> Ya
Kırmızı yanıyor dedi. Gelsene şuraya dedi. Kızdı böyle. Ama kırmızı yanıyor dedi. Kaldım orada ve onlar geçti böyle.
medeniyetten uzaklaştırmışlar zorla seni.
Muhasebeciyle geçtiler abi böyle şeyin altına. Bir- Böyle binaların çıkıntısı olur. Çıkıntı altından bana bakıyor. Ben orada ıslanıyorum. Bunlar bana bakıp gülüyorlar böyle. Mal bu falan diye.
Aslında medeniyet ya. Yani yaptığın şey çok medeni bir davranış. Olması gereken. Ama <laughs> ama bir daha o kadar ezmişler ki dayı.
Ama kırmızı yanıyor.
Dalga geçmişler. Ayıp ya.
It is red. You're allowed to do it, mate. Red goer, dead goer.
Kırmızıda giden ölüme gider falan diyor ha.
Sesi göt deliğinden gelen kim diyorum Jaho'ymuş, bir hafta yayın açmayınca tanıyamadım iki K E K W.
A- Aksanı da iyi bu arada. Tam <laughs> Alman aksanı yapıyor.
Bekliyor bu da. <laughs> Aa geçti.
Hayır hayır bak.
<laughs>
Set a better example, mate.
<laughs>
Please right the bar. No scar, but I left my mark. My grind got clean, been O D, life is just that dark.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Clothes smelling like trees, digging my earth for my